Bugünkü videomda etli biber dolmasını nasıl yapıyorum? Sizinle onu paylaştım. Sunumu da yoğurtla beraber hazırladım. Şimdi videoya geçelim. Bu nefis lezzeti nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Kıymalı biber dolmasını nasıl yapıyorum? Sizinle onu paylaşmak istedim. Gerekli malzemelerimi de tezgahımın üzerine hazırladım. İlk iş olarak dolmalarımın iç harcını hazırlamakla işe başlayacağım. Yaklaşık 150 gram kadar dana kıymam var. Onu yoğurma kabımın içine bıraktım. Şöyle 1,5 su bardağı yıkamış olduğum pirincim var. Bardak ölçüm 200 milim. Onu da buradan söyleyeyim. 2 orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanım var. Baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber, kimyon ve nane kullanıyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağım var. Onu da döktükten sonra hemen salçamı da ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık benim salçam. Onu da ilave ettim. Hemen güzelce iç harcımı karıştıracağım. Domateslerim var. Onları biberlerin ağız kısmına gelecek şekilde kapak yapacağım. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Sonrasında da artık elimle kendimi yoğuracağım. Dilerseniz biraz pişirerek de yapabilirsiniz ama çiğden çok daha lezzetli oluyor. Çok daha nefis oluyor. Bu şekilde tavsiye ederim denemenizi. Çok da güzel pişiyor zaten. Güzelce yoğurduktan sonra 4 diş sarımsağımı da iri iri doğradım ve küçük bir kase gelecek şekilde de maydanozumu ilave ettim. Onu da yine ince ince doğradım. Ve iç harcımı hazırlamış oldum arkadaşlar.
Yaklaşık 600-650 gram kadar biberim var. Küçük dolmalık biber tercih ediyorum ben. Onlar çok daha lezzetli oluyor. Hem de yemesi çok daha kolay oluyor. Lokmalık gibi. Şimdi dolmalarımı doldurmaya başlayabilirim. Dolmalarımın tamamını doldurmayacağım. Bir parmak kadar eksiklik kalana kadar içine hazırlamış olduğum harçtan bırakacağım. Çünkü çiğ bir harç yaptığımız için pirinçler piştikçe şişecektir. O yüzden tüm doldurmamızın bir anlamı yok. Hemen şu şekilde ağız kısmına da kapak, domateslerimizi kapattıktan sonra tencereme bıraktım. Ben bu şekilde biberlerimi doldurmaya devam edeyim. Biberlerimi nefis harçla doldurdum. Hemen üzeri içinde sosumu hazırlayayım. Bir yemek kaşığı yine salçam var. Biraz tuz ilave edeceğim. Tuzu çok fazla atmayacağım çünkü benim salçam biraz tuzlu arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre ayarlarsınız. 1,5 su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. Önce salçamı bir açayım. Sonrasında da dolmalarımın üzerine hazırlamış olduğum bu sosu dökeceğim. Çok fazla su koymak istemiyorum. Bu ölçü yeterli geliyor. 1,5 su bardağı. Evet.
Şimdi şöyle dolma taşımı da üzerine bırakacağım. Hemen tenceremin kapağını kapatıp artık dolmalarımı ocağıma alacağım. Yaklaşık 30-35 dakika pişmesi yeterli. Sonrasında da sunum esnasında sizlere göstereceğim. Kıymalı biber dolmam çok güzel, çok nefis pişti arkadaşlar. Sunum için de bu şekilde hazırladım. Dolmalarım piştikten sonra altını kapattım ve tenceremin kapağını hiç açmadan yarım saat dinlenmeye bıraktım. Siz de yaprak sarması ya da böyle biber dolması yaptığınız zaman mutlaka bu şekilde yapın ki gerçekten çok nefis oluyor. Bu şekilde de sunuma hazırladım. Yoğurtla zaten çok nefis bir ikili olur dolma her zaman. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.